on sekiz Mayıs Cumartesi sabahından herkese günaydın, herkese selamlar. İki videom var bugün. Birinci videom bu videom, bu video herkese açık. üç tane maçım var. Diğer videoda da üç tane maçım var. O videoyu da görmek istiyorsanız artık sistemi öğrendiniz. Açıklama kısmında YouTube katıl linki var. Ya oradan kanala katılabilirsin ya da telefondan göremiyorsan bilgisayardan kanala katılıp daha sonra yine telefondan videoları izleyebilirsiniz. Bunları artık hepimiz biliyoruz. Destek olan herkese teşekkür ederim. Sadece bir dakika kısa birkaç açıklama yapıp hemen maçları vereceğim. Birinci hatırlatmam videoya beğeni ve yorum yapmanız. Bunu neden istiyorum? Videonun keşfete girmesi ve daha büyük kitlelere ulaşmak için istiyorum. Zaten beğeni, yorum yaparsanız şu altta da hala abone olmayanlar varsa bedava zaten şuna basmak. Kanala abone olun. Bir sonraki hatırlatmam oran konusu. Şimdi bazı arkadaşlar sitem ediyor. Diyor ki abi oranlar çok düşük. Dün mesela maç vermişiz beş tane, altı oranı var. Ben resmi siteden bakıyorum. Bakın iddaanın resmi sitesi bu. Ben başka yerden bakmıyorum. Açın bu videodan sonra da oranları inceleyin. Ben sadece buradan bakıyorum. Kimisi düşük orandan oynar, kimi Avrupa'dan oynar, yüksek oran, onlar beni ilgilendirmez. Ben bültene bakıyorum. Ben orana göre de değil. Yani yine biraz hani yüksek olsun istiyorum ama maçlara göre yorum yapıyorum. Yani orada ben bire on oranla, bire elli oranla uğraşamam. Yani bire yirmi oran oynayıp da kaybetmektense bire dört, bire beş, bire üç bile olsa hani oynayıp kazanmak bence daha mantıklı. Ben bu tarz riskli işleri sevmiyorum. Çünkü niye? Yani çok insan var takip eden, iyi paralar yatıran var. Onları yani hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum açıkçası. Sebebi bu. Az oran olsun, öz olsun. Son bir hatırlatmam da şeyle alakalı. Şimdi Instagram'dan çok mesaj geliyor. Bir tane arkadaş dün bir mesaj yazmış. Ona takıldım. Yani takıldım derken bunu anlatmam lazım. Adam ayın on dördünde Girona maçına üst dedim ben. Bakın bugün ayın on sekizi, dört gün geçmiş. on dördünden on sekizine genel videodaki bütün maçlar gelmiş. Katılda da üç, iki gündür kazanıyoruz. Bir önceki gün de fena değildi. Yani üç gündür neredeyse bu videoları izleyen, oynayan, bir şeyler alan herkes kazanmış. Adam bana mesaj atmış. Abi işte Girona maçına üst dedin. O maç alt bitti. Ya biliyorum zaten bunları ben her akşam paylaşıyorum Instagram'da. Mesela Girona yattığı gün de paylaştım. Yani bunları artık bu tarz şeylere girmeyin yani. Ben zaten bu tarz olumsuz insanları kendimden uzaklaştırıyorum. Hem böyle olumsuz mesaj atan insanları uzaklaştırıyorum. Hem de gelip bizim sayfalarda reklam yapan insanları uzaklaştırıyorum. Abi bizi niye engelledin falan. Yani bu sebep bunlar yani. Yapacak bir şey yok çünkü insanın modunu düşürüyor. Bu biraz da enerji işi. Negatif düşünürsen negatif olur. Neyse çok uzattım galiba. Hemen maçlara geçiyorum. Birinci maçım Şimdi bugün Süper Lig'de maçlar var. Bu maçlara girmek zorundayım çünkü önemli maçlar. Normalde ben Süper Lig'i sevmiyorum. Birinci maçım şöyle e, yüksek orandan başlayayım biraz. Ankaragücü Pendik maçı. Ankaragücü geçen hafta Hatay'a son dakikada kaybetti. Maç sonunda Emre Belözoğlu çıldırdı. Emre inanılmaz hırslı bir adam. Ankaragücü yani kendi sahasında bu maçı mutlaka kazanmak için oynayacak. Pendik zaten kaybederse düşüyor sayabiliriz. Şimdi iki tarafta tüm gücüyle saldıracak. Artık iki maç kalmış. Bunlar küme düşme maçı yani. Ankaragücü kendi sahasında seyircisi önde. Havaya da baktım on yedi derece. Güzel de hava var muhtemelen. Bu maç hani tam gollü maç kafamda. Benim öyle yani öyle oynadım maçı. Bu maç iki buçuk üst biter diyorum. Birinci maçım Ankaragücü Pendik maçı iki buçuk üst. İkinci maçım Torino Milan maçı. Torino ya İtalya'da şöyle bir durum var. Atalanta ile Fiorentina. Dün de bahsettim. Atalanta ve Fiorentina Avrupa Kupalarında final oynadığı için burada sekizincilerin falan Avrupa'ya gitme şansı var. Torino da onu kovalıyor. Yani ev sahibi Torino kazanıp Avrupa Kupası şansını kovalayacak. Milan'ın zaten bir amacı yok ama Milan golcü bir takım. Yani gidip de ben hani Torino bu maçı kazanması lazım. Bence kaybetmezdi ama gidip de ben Milan'ı karşıma alıp da Torino çifte şans ya da Torino kazanır diyemem. Yani gole yakın olduğu için Milan, Torino da bu maça ihtiyacı olduğu için bence bu maç iki buçuk üste gidebilir ama iki buçuk üst oranı bir doksan yedi şu an. Ben o yüzden garantiye gittim, bir buçuk üst aldım. bir buçuk üst oranı da bir yirmi altı. Yani bir yirmi altı iyi bir oran beyler. Yani kombinlerde güzel oran. Torino Milan maçı ikinci maçım, bir buçuk üst diyorum. Üçüncü ve son maçım, yani bu maçı alayım mı almayayım mı diye düşündüm. Yani iyi dinleyin bu maçı. Beşiktaş Hatay maçını seçtim. Şimdi Hatay'a karşı hepimiz zaten duygusalız. Hatay geçen hafta işte Ankaragücü'nü yendi. dört, dört haftadır da gol atıyor. Hatay ligde kalması için Beşiktaş'ı kesin yenmesi lazım. Beşiktaş hafta içi Trabzonspor'la kupa maçı oynayacak. Bence yüzde doksan rotasyon olacak maçta. Ya şimdi Dadaşov diye bir adam var. Ben bir gol atsın diyorum. Hatay bir sıfır kazansın diyorum. Mesela Dadaşov bu maçta bir gol attı. Örnek veriyorum. Hatay Beşiktaş'ı bir sıfır yendi. Kimse üzülmez. Hataylılar mutlu olur. Beşiktaşlıların umurunda olmaz. Zaten adamların yani hedefi kupa finali Trabzon'la oynayacağı. Burada K G var'a yüklenme çok var. Ben ya mantıklı da buluyorum. Ama K G var oranı ya da iki buçuk üst oranına baktığın zaman ya da Hatay'ın bir gol atar oranına baktığın zaman Hatay gol atar oranı bence daha mantıklı. Hatay bir tane atsa maç bizim için bitecek. Ben risk alacağım burada. Zaten Beşiktaş'tan hiç yüzüm gülmedi de yine deneyeceğim çünkü artık bu maçı Hatay'ın kazanması lazım. O yüzden Beşiktaş Hatay maçına ben deplasman takımı Hatay en az bir gol atar diyorum. Bakın oranı da bir kırk üç yazmışım. Şimdi bir kırk üç Hatay'ın golüne mi oynamak mantıklı yoksa iki buçuk üst bir kırk yedi Orana mı oynamak daha mantıklı? Şimdi Beşiktaş bu maçı üç sıfır kazanabilir mi? Bence kazanmaz. Yani istese kazanır da bu maç o maç değil. Ya da Hatay bu maçı üç sıfır kazanabilir mi? Bence kazanamaz. O yüzden Hatay bir gol atarı aldığımız zaman bizim maçta işimiz bitecek. Son maçım dediğim gibi Beşiktaş Hatay maçında deplasman takımı Hatay en az bir gol atar. üç maçım var. Ankaragücü Pendik maçı iki buçuk üst. Torino Milan maçı bir buçuk üst. Beşiktaş Hatay maçına da deplasman takımı Hatay en az bir gol atar diyorum. Yarın pazara özel yine videolar gelecek. Hem herkese açık hem katıl ekibine özel videolar gelecek. Zaten bugün de iki video attım. Katıl videosunu da görmek için kanala katıl yapabilirsiniz. Destek olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Bu bir içeriktir. Ben içerik üretiyorum. Kimin ne kazandığı, kimin ne kaybettiği, kimin hangi parayı nereye yatırdığı yanlış anlamayın. Yani hepinizi seviyorum. Beni de çok seven insan var ama beni ilgilendirmez. Herkes, yani her erkek kendi parasının sorumluluğunu kendi alır. Gidip de bahaneler üretmez. Bol şans diyorum. Görüşmek üzere.